Balıkçı beni tanıdı. Mesajımı okudun değil mi?
Ben gidiyorum Bihter. Bir süre yok olacağım ortalıktan.
Yine kaçıyorsun.
Bak dayanamıyorum. Sana dokunduğunu gördükçe dayanamıyorum. Amcamdan nefret etmekten korkuyorum. Kendimden korkuyorum. Dokunma bana. Ben böyle bir adam değildim. Senin yüzünden amcamın gözünün içine bakamıyorum. Kötü hissettiriyorsun kendimi.
Ben neler yaşıyorum sence?
Saçmalık bütün bunlar. Hepsi saçmalık. Amcama ihanet ettiğim için kendimden nefret ediyorum.
Benden nefret ediyorsun.
Bak bu haksızlık. Amcam hak etmiyor bunu. Devam edemez böyle. En iyisi çekip gitmek. Evet, en iyisi.
Elif'te mi kalacaksın?
Belki bir süre bir yerlere gideriz. İyileşmeden dönmeyeceğim.
İyileşmeden. Bu hastalıktan kurtul bakalım.
Bak. Bana ne oldu bilmiyorum. Ama bu ben değilim. Şimdiye kadar kimse beni böyle dağıtamadı. Kimseye böyle kapılmadım. Sana da kapılmayacağım. Önce bunu kendime ispatlayacağım.
Gitmen gerçekten benim için de iyi olacak. Bu kadar büyütmemek lazım belki de. Kafalar karıştı biraz, uçuştuk birbirimize, hepsi bu.
Hepsi bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.